Merhabalar, ben Doktor Gazi Duman. Ekol Hastanesi'nde göz hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Lazer hastaları için bir önemli kriter de yaş kriteridir. 18 ila ortalama 40 yaş arası hastalara biz excimer lazer uygulamaktayız. 40 yaş üzerinde uygulayacağımız excimer lazer operasyonundan sonra hasta yine yakın gözlüğünden kurtulamayacağı için bu hastalara uyguladığımız yöntem ise 3 odaklı trifokal, yani halk arasında akıllı mercek adını verdiğimiz mercek operasyonudur. Bu operasyon bildiğimiz katarak ameliyatı gibi yapılmakta. Yani kişinin kendi merceği uzaklaştırılıp, tabi tamamen değil, kapsül adını verdiğimiz zarı bırakılarak geriye kalan cep adını verdiğimiz, bek adını verdiğimiz boşluğa ise suni 3 odaklı merceğin yerleştirilmesi yöntemidir bu. Bu hastalar hem katarakta olan hastalar olabildiği gibi katarakta olmadan 40 yaş üzeri olup da gözlüğünden kurtulmak isteyen hastalar için de geçerlidir bu operasyon.